Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Migros'un temel gıda fiyatlarından bahsedeceğim. Turno, Turno ayçiçek yağı dört litresi doksan dokuz doksan T L. Migros ayçiçek yağı bir litresi yirmi beş doksan. Orkide ayçiçek yağı iki litresi elli iki doksandan kırk sekiz doksana düşmüş arkadaşlar. Migros ayçiçek yağı iki litresi kırk dokuz doksan. Zade ayçiçek yağı iki litresi altmış dört doksan. Orkide ayçiçek yağı bir litresi otuz doksan. Sinangil un iki kilosu yirmi bir doksan beşten on altı doksana düşmüş. Migros'un unu beş kilosu otuz yedi doksan. Yine Migros'un unu iki kilosu on beş doksan. Migros'un unu bir kilosu dokuz buçuk T L. Söke, Söke un beş kilosu altmış dört doksan beş. Doğuş'un toz şekeri beş kilosu kırk dört buçuk. Migros'un toz şekeri bir kilosu yedi buçuk. Migros'un toz şekeri üç kilosu yirmi bir doksan beş. Torku'nun toz şekeri üç kilosu yirmi dokuz buçuk. Torku'nun şeker toz tanesi toz şekeri beş kilosu kırk beş doksan beş.